Gel gel bir geç. Geçin, geçin. geçin, geçin. kolumu kopardın. Gel gel gel. Çok kötü <kesin> bir oldu <laughs> bu. Dur dur evrim mi geldi evrim gelsin. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam durun. Çıkalım hadi. Aferin sana be. Seni seviyorum oğlum Bravo Nisa. Ogi sana sana söyledim. ben gidiyorum Survivor'da 12 yıl sonra bir kadın şampiyon oldu. Nisa Bölükbaşı Survivor All Star 2022'nin şampiyonu oldu. Nisa Bölükbaşı şampiyonunu kutlamak için hemen ailesinin yanına ve Ogeday'ın yanına koştu. Ogeday'la sarılarak biz şampiyon olduk diyerek birbirlerini kutladılar. Bu anları sizlerle paylaşıyor ve herkese iyi seyirler diliyoruz.